Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Neural network'leri ilerliyoruz. Şimdi önemli bir problemden bahsedeceğiz. X O R problemi. X O R problemi aslında e, önemli bir problem. Çünkü neden önemli bir problem? Neural network'lerin aslında ilk karşılaştığı e, zorluk diyebiliriz. Aslında X O R problemiydi. Neden? Çünkü e, Minsky ve Papert e, makalelerinde şunu gösterdiler. Eğer bir tane nöronumuz varsa bu nöronumuz aslında e, çok basit bazı fonksiyonları öğrenemez. Örneğin ve veya ve X O R bilgisayar mühendisliğindeki standart e, Boole cebiri e, operasyonları olan ve veya ve X O R fonksiyonlarını düşünürsek her ikisi üçü de iki tane girdi alıyor. X bir ve X iki diye ve bir tane çıktı veriyor. Dolayısıyla bizim aslında sınıflandırma problemimize çok benzeyen bir problem bu. Üçü de. Şimdi bu problemleri bir e, nöronla çözmeye çalıştığımız zaman e, öncelikle ilk yapılan taktik perceptron. Zaten aslında tek bir nöronun modellediği şey aslında bir perceptrondur. Ve e, bu perceptron önemli bir özelliği çıktısının binary olması, sıfır ve bir veya bir. Ve onun dışında da bir doğrusal olmayan aktivasyon fonksiyonu içermemesi. Çünkü doğrusal bir model e, öğrenebiliyor perceptron. Bu durumda Y dediğimiz e, perceptronun Y çıktısı sıfır veya birdir. Eğer doğrusal model sıfırdan küçükse sıfır, doğrusal modelin sonucu sıfırdan büyükse bir. Dolayısıyla siz girdilere e, dediğimiz x'lere weightleriyle çarpıp b'yi eklediğiniz zaman sıfırdan büyük bir değer elde ediyorsunuz. O x'ler için bir sınıfı atıyorsunuz. Eğer sıfırdan küçük bir değer elde ediyorsunuz, sıfır atıyorsunuz. Örneğin mesela logical and ve logical or için bu tarz bir girdi mantıklı olacaktır. Neden? Çünkü mesela and için x bir ve x iki ikisi de bir iken burası bir kere bir, bir kere bir, iki oluyor. bir eksi bir, eksi bir, iki eksi bir, bir. Dolayısıyla burası bir ve bir için bir verirken bunlardan herhangi biri bir, diğeri sıfır olursa sonuç sıfır olacağı için bunlar ne yapmayacak? Ee, bir vermeyecek, sıfır verecek. Dolayısıyla aslında burada görmüş olduğumuz e, AND gate'i sağlamış olacak. Yani sadece bir, bir de bir output verecek. Buna karşılık buradaki OR gate'e bakarsak da x bir ve x ikiden herhangi biri bir olursa sonuç pozitif olacağı için e, bu aslında bir çıktısı verecek. E zaten orada o demek. Herhangi birinin bir olması. İkisi de bir olabilir veya biri bir olabilir. İkisi de sıfır olduğunda ise sonuç sıfır çıkacağı için sonuç sıfır dönmüş olacak. Dolayısıyla basit bir e, Doğrusal fonksiyonla, yani biz burada buna lineer perseptron diyoruz. Aslında doğrusal bir e, nöral ünitesiyle AND ve OR problemlerini çözebiliyoruz. Fakat sıkıntı şu ki doğrusal olmayan bir fonksiyon gibi, mesela X O R gibi bir problemi ise çözmemiz mümkün değil. Bunun temel nedeni lineer perseptronun doğrusal bir fonksiyon olması. Yani aslında bir doğruyla bir sınıfı diğer sınıftan ayırt etmeye çalıştı. Mesela buradaki şekilde bakarsak şekil yedi nokta beşte e, beyazlar ve maviler ayrı birer sınıf. Beyazları mavilerden bir doğruyla ayırt edebiliyorsunuz. Şöyle bir doğruyla. Veya burada da gene beyazlarla mavileri ayırt edebiliyorsunuz böyle bir doğru. Dolayısıyla bu AND, bu da OR. Neden? Çünkü şuralar sıfır sıfır, burası sıfır bir, burası bir sıfır, burası da bir bir. Dolayısıyla bir birde bir, diğerlerinde sıfır. Burada da işte görüyoruz. Ama X O R'u gördüğümüz zaman burada doğruyu nasıl çizersek çizelim, mavi ve beyazları e, ayırt etmemiz, doğrusal bir fonksiyonla ayırt etmemiz mümkün değil. Bu işte neural network'lerin, yani ilk neural network'lerin karşılaştığı bir problemdi ve neural network'lerin aslında birinci ölümü oldu. Ölüm demeyelim biz bunu ama yani bu problemi çözemedikleri için e, uzunca bir süre neural network'ler alanındaki araştırmalar e, yavaşladı diyebiliriz veya e, sınırlandı. Bunun e, çözümü peki ne oldu? Yani neural network'lerin tekrar ayağa kalkması. E, şunu fark ettiler. Biz bu bir tane nöronla bu problemi çözemiyoruz. Ama bu nöronları üst üste koyarsak ve bu nöronları üst üste koyduğumuz zaman sadece üst üste koymak yetmiyor. Üst üste koyduğumuzda, birden çok nöron kullandığımızda o nöronları doğrusal olmayan bir hale dönüştürebilirsek o zaman bunu öğrenebiliriz. Dolayısıyla şöyle bir e, örnek oluyor. Biz x bir, x ikilere iki tane hidden node eklediğimizde, saklı ünite ve bu saklı üniteler doğrusal olmayan birer fonksiyon olduğu zaman bunları da örneğin ReLU unitleri, burada şu ve şu birer ReLU unit, bu da çıktıda da bir ReLU unit. ReLU unit ne yapıyordu hatırlarsak? Eğer girdi pozitifse o değeri dönüyor. Girdi negatifse sıfır dönüyor. Dolayısıyla mesela bu ikisine bir verildiği zaman bir verildiği zaman ne oluyor? bir bir burası iki oluyor. Dolayısıyla bir dönüyor. Ee, ama mesela bir e, sıfır verildiği zaman veya sıfır bir verildiği zaman sonuç bir oluyor ama bir dönüyor. Ee, ikide burası iki oluyor. Diğerinde bir oluyor. ReLU unit çünkü girdiği çıktı veriyordu. sıfır olduğunda ise bunların cevabı sıfır oluyor. Çıktı da sıfır dönüyor. Buna karşılık burada gene ReLU unit verdiğimizde burada da bakın ama bu sefer input'ta burada bir bir var. Dolayısıyla hepsi bir olduğunda sonuç üç oluyor. Dolayısıyla e, üç olduğu için burası çıktı üç oluyor. Diğer durumda ise bir ve sıfırda ise sonuç ise iki oluyor. Dolayısıyla bu şekilde ifade ettiğimiz zaman bu e, elde edilen e, neural, neural network'ün, yani sinir ağının problemi çözdüğünü görüyoruz. Bu sinir ağının yaptığı şey aslında böyle bir hale dönüştürmek. Yani veriyi aslında şu orijinal veriyi başka bir uzaya dönüştürmek. Uzaya map etmek. Hangi uzaya map ediyor? Hangi uzaya dönüştürüyor? H bir ve H iki uzayına dönüştürüyor. Aslında dikkat edersek buradaki X bir, X ikiler ve H bir, H ikiler birer fonksiyon. X bir, X iki cinsinden. Buradaki Y fonksiyon Y ise H bir, H iki cinsinden bir fonksiyon. Dolayısıyla aslında şöyle düşünebilirsiniz. Burada da bir neural network var. Burada da bir neural network var. Yani neural networkler üst üste konmuş gibi. Ana fikir zaten bu olacak. Ama buradaki kritik nokta bunların aralarında bir non-linear model olması. Lineer olmaması. Şimdi bakın, bu yeni uzayda ne oluyor? Beyazlar bu şekilde gösterilirken maviler klip edilip üst üste geliyor. Bakın, burada bu iki mavi tek bir mavi noktaya dönüştü. Şimdi bu yeni uzayda, yani bu H bir ve H iki olan uzayda artık bir doğruyla mavileri beyazdan ayırt edebiliriz. Ama bu dolayısıyla bu yeni uzay ayrılabilir. Yani doğrusal olarak ayrılabilir bir uzay. O zaman neural network'lerin yaptığı şey bu nonlinear fonksiyonlar sayesinde girdiği başka bir uzaya map etmek. Uzaya yönlendirmek ve o uzay eğer daha kolay bir uzaysa o uzayda problemi çözmek. Aslında temel ana fikri bu. Bütün sinir ağlarının. Yani girdiği bir başka uzaya transfer ediyor. Sonra başka bir uzaya transfer ediyor. Sonra başka bir uzaya transfer ediyor. Dolayısıyla sürekli uzaylar arasında geçiş yapıyoruz. Amacımız o en son uzayda daha iyi bir şekilde problemi ne yapabilmek? Çözebiliyor olmak. Şimdi gelelim e, bu çözümün adına. Bunlara Feed Forward Network deniyor. Feed Forward Network'te çok katmanlı bir ağ ve ağdaki e, üniteler birbirlerine, kendi kendilerine bağlanamıyor. Dolayısıyla bir cycle yok. E, içsel bir cycle yok. Aynı zamanda ilerideki bir ünitenin tekrar baştaki bir üniteye bağlanması da mümkün değil. Dolayısıyla geri dönemiyoruz. Eğer üniteler birbirlerine bağlanırsa geri dönerek, yani bir cycle meydana getirirlerse bunlara Recurrent Neural Network diyoruz. Bunları bu bölümde ne yapmayacağız? İşlemeyeceğiz. Şimdi bir örnek iki layer'lı, yani bir hidden layer'lı bir neural network'ü görüyoruz. Feed forward network'ü görüyoruz.
Burada e, sinir ağında bir saklı katman var. Bu saklı katman hidden layer deniyor. Bunun içinde de saklı üniteler var. Bunlar da aslında gene bir nöron. Nöron. E, gene ne demek nöron oldukları için? Girdiler var. Girdilerin bir lineer kombinasyonu var. Ama saklı ünitelerin e, farkı çıktı oluştururken bir nonlineer fonksiyondan geçirmiş olması. Ona da aktivasyon fonksiyonu diyoruz. Geçen kısımda anlattığımız sigmoid fonksiyonu, hiperbolik tanjant fonksiyonu, ReLU fonksiyonu bunlardan biri olabilir. Başka tabii diğer e, aktivasyon fonksiyonları da var ama e, sıklıkla kullanılan aktivasyon fonksiyonları bunlar. O zaman aslında biz her hidden, her saklı ünite için girdilerin x ile çarpıyoruz. Girdiler x zaten, weight'lerle çarpıyoruz. Sonra da b'yi ekliyoruz. Şimdi yalnız burada hesaplamayı toplu yapabilmek için, ne demek toplu yapabilmek? Ee, bir e, vektöre bunu yapıyoruz. Bunu vektöre yapmamızın sebebi nedir? Ee, girdilerimizi bir weight matrisiyle çarpmak. Neden weight matrisiyle çarpıyoruz? Çünkü birden çok saklı ünitemiz var. Birden çok saklı ünitemiz olduğu için her bir saklı ünite için bu W X artı B'yi yapıyoruz. Dolayısıyla toplam N bir tane hidden saklı ünitemiz var. Dolayısıyla bu N bir tane ünitenin aynı anda değerlerini elde etmek için bu değerleri bir vektör olarak gösteriyoruz. Dolayısıyla H bir, H iki, H N bir dediğimiz bir vektörü aynı anda elde etmemiz lazım. Sonra da bu vektörü tabii ki gene sanki bir neural network'muş gibi U, o ağırlıklarıyla çarparak output'ları, çıktıları elde edeceğiz. Burada dikkat edersek çıktılar da bir tane değil, N iki tane. Bu tabii en genel hali çünkü e, ne oluyor? Saklı ünitelerin sayısı belirli miktarda, çıktıların sayısı da bir tane değil, N iki miktarında. O zaman bunu genel olarak gösterirsek bizim istediğimiz şey aslında bir A, e, ağırlık matrisimiz var. Bu ağırlık matrisimizi girdilerle çarpıyoruz. Sonra da her bir üniteye ait olan bias'lerle, artık her bir ünitenin kendi bias'i var. Bias'lerle toplayarak bunu sigmoid'e koyuyoruz. Sonuç olarak da sigmoid bize bir e, hidden vektör veriyor. Yani saklı vektör veriyor. Şimdi bunların büyüklüklerini düşünürsek H dediğimiz şey N bir boyutunda bir vektör, B dediğimiz şey N bir boyutunda bir vektör, W dediğimizde N bir çarpı N sıfırlık bir matris. Dolayısıyla bunları çarptığım zaman büyüklüklere dikkat etmemiz lazım.
Şimdi e, saklı ünitenin değerlerini aldıktan sonra sınıflandırma yapacağız. Sınıflandırma yaptığımız zaman problemimize bağlı olarak, örneğin iki sınıflı bir sınıflandırma yapıyorsak, mesela duygu analizi, işte pozitif veya negatif gibi. O zaman tek bir çıktı yetiyor. Bunun nedeni ne? İki, iki çıktımız var aslında, pozitif negatif gibi. Ama şöyle bir mesele var. İki çıktı olduğunda birini bir, birine bir sıfıra atayarak tek bir çıktıyla bu işi halledebiliriz. Ama ikiden fazla çıktı varsa ara değerler atayamayacağımız için, onların detayı için diğer machine learning derslerine bakabilirsiniz. Atayamayacağımız için ne yapacağız? Her bir olasılık için bir çıktı üretmemiz lazım. Dolayısıyla toplam n iki tane çıktı üreteceğiz. Örneğin mesela part of speech tagging problemi veya işte semantic role labeling problemi veya işte word sense disambiguation gibi. Bu problemlerde çoklu çıktıya ihtiyaç var. Ama çoklu çıktımız olsa da biz aslında yaptığımız şey temel olarak bu çıktıları elde etmek için e, U matrisi ile hidden'ları, yani saklı vektörü çarpıyoruz. Bu bize bir vektör veriyor. Bu arada boyutlara tekrar dikkat edelim. Z n ikilik bir vektör. U dediğimiz şey n iki çarpı n birlik. E, H da ne olacak? n bir çarpı birlik. Dolayısıyla n iki çarpı n bir çarpı n bir çarpı birlik bize n ikilik bir vektörü veriyor olacak. Ama Z tam bir çıktı olamaz. Çünkü Z aslında reel sayılardan ibaret. Ama bizim çıktılarımızın her bir y'nin sıfır ile bir arasında olması lazım. Çünkü neye gösterecek? O sınıfın olasılığını gösterecek. O yüzden de bir normalizasyon gerçekleştirmiş gerçekleştirmemiz gerekiyor. İşte bu normalizasyon içinde gene sigmoid'e benzer ama daha farklı bir fonksiyon kullanıyoruz. Bu fonksiyon da literatürde softmax e, e, fonksiyon olarak. Neden adı softmax? Çünkü maksimumu e, aslında e, tercih ediyor. Ama bunu daha yumuşak olarak yapıyor. Ne demek daha yumuşak olarak? Yani en büyüğü seç, ona bir ata yapmıyor da üssel olarak bunu gerçekleştiriyor. Şimdi bunu nasıl yapıyor? Bunu şöyle yapıyor. Her bir çıktıyı alıyor. E üzeri o çıktı yapıyor. Sonra da bunların toplamına her bir çıktıyı bölüyor. Bunların toplamı tabii ki bir oluyor. Çünkü üsler farklı farklı z'ler olduğu için. Payda da ise tümünün toplamı var. Bunları topladığınız zaman aslında e, üst taraf alt tarafa eşit olmuş oluyor. Şimdi burada peki neden bir yumuşak maksimum var? Çünkü E dediğimiz şey üssel bir fonksiyon. Ve biz üssel fonksiyonları biliyoruz. Eğer üssel fonksiyon e, yüksek bir değer alırsa o değeri çok büyütür. O yüzden de e, outlier dediğimiz, yani yüksek değerli olan değerleri ne yapacak?
Çok büyütecek. Mesela bir örnek yapalım. Z dediğimiz şey böyle bir vektör olsun. sıfır nokta altı, bir nokta bir, eksi bir nokta beş, bir nokta iki, üç nokta iki, eksi bir nokta bir. Bunları softmax yaparsak gördüğümüz gibi ne oluyor? Bakın üç nokta iki aslında bir nokta ikinin iki buçuk katı gibi bir şey olmasına rağmen softmax yaptığımızda bir nokta ikinin çarpanı sıfır nokta bir iken üç nokta ikininki sıfır nokta iki, yani yedi buçuk kat oluyor. Aradaki farkı ne kadar büyüttüğüne dikkat edin. Neden? Çünkü hepsinin E üzerine aldığımız zaman e, fark çok büyüyor. Bunu istiyoruz çünkü dediğimiz gibi daha büyük olanı prefer etmek istiyoruz. Aynı zamanda da hepsini de sıfır ile bir arasına atamak istiyoruz. Ki bu şekilde ne olmuş oldu? Toplamlarında bir olması lazım. Çünkü bunlar o sınıflara ait olasılıklar. Dolayısıyla herhangi bir örnek e, bu sınıflardan olma ihtimali ancak olabileceği için toplamları da ne olacak? bir olmuş olacak. O zaman toparlarsak aslında bizim bir e, üç tane denklemimiz var. Nedir bunlar? E, girdiği e, girdi buradaki x'i e, matrisle çarpıp saklı e, katmanı elde ettiğimiz Wx artı B. Bunu da tabii gene bir aktivasyon fonksiyonundan geçiriyoruz ki tam olarak saklı üniteyi elde edelim nonlinear bir fonksiyonla. Sonra bu saklı vektörü kalkıp ikincil matrisle, yani U'la, çıktılara bağlı olan matrisle çarpıyoruz. Dolayısıyla U çarpı H elde ediyoruz. Bu Z'yi veriyor bize. Ama bu normal reel sayılar. Bunları da normalize etmek için bir softmax fonksiyonundan geçiriyoruz. Bu da üçüncü fonksiyon olmuş oluyor. Dolayısıyla H, Z ve Y bu şekilde elde etmiş oluyor. Bunların boyutlarına tekrar edersek H dediğimiz şey n sıfırlık bir vektör. H dediğimiz şey n birlik bir vektör. B dediğimiz şey n birlik bir vektör. Çünkü her bir e, saklı e, üniteye bağlanıyor. W dediğimiz şey e, X'ten H'ye olduğu için n bir çarpı n sıfırlık. Yani H'yi önce alıyor. E, U dediğimiz şey de n iki çarpı n bir. Çünkü çıktıyı e, saklı ünitelere bağlı. Çıktı dediğimiz şey de n ikilik vektör. Buna biz e, iki katmanlı e, network adı veriyoruz. Lineer perseptron ise bir katmanlı neural network. Şimdi biraz daha e, detaylara e, gelirsek, e, neden biraz daha detaya geleceğiz? Çünkü bu sadece bir tane saklı katman olan neural network'e karşılık geliyor. E bizim birden çok saklı katmanımız olursa bunu nasıl ifade edeceğiz? Burada bir genelleştirme yapabilsek tabii daha iyi olurdu ki zaten onun peşinde koşacağız. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağız. Diyelim bizim bir sürü saklı katmanımız olsun. O zaman her katmandaki matrisi indeksle gösterebiliriz. Dolayısıyla mesela birinci katmanda, ilk katmanda girdiği e, saklı katmana bağlayandaki ağırlık matrisimiz W bir olsun. O katmandaki bias vektörümüz ise B bir olsun.
Dolayısıyla ikinci katmandaki, ikinci katmanı üçüncü katmana bağlayan e, ve ağırlık matrisimiz W iki. On, o, o katmanın e, biasları da B iki olacak. Bu şekilde ilerleyecek. Şimdi bizim peki e, girdimiz ne? Girdiyi de genelleştirmemiz lazım. Çünkü X olmak zorunda değil. Girdileri de A I ile gösteriyoruz. A I dediğimiz şey i'ninci katmandan gelen çıktıya karşılık geliyor. A sıfır ise girdilere karşılık geliyor. Çünkü A sıfırda sıfırıncı katmanın çıktısı diye bir şey yok. O da girdiler. O zaman ilk katmanın output'u, yani Z dediğimiz şey, İlk katmanın girdisi olan A sıfır ile ilk katmanın e, ağırlık matrisi olan W birin çarpımı artı ağırlık matrisi e, bias e, vektörü B bir. Sonra bunu ne yapıyoruz? Bir aktivasyon fonksiyonuna sokuyoruz. O fonksiyonların da değişebileceğini düşünerek ona da G bir diyelim. G bir Z bir. Böylece ilk katmanın çıktısını elde ediyoruz. O da A bir. Sonra bu çıktıyı alıp bir sonraki katmana gönderiyoruz. O zaman ne olacak? Bir sonraki katmanın ağırlıkları neydi? W iki. W iki ile A biri çarpacağız. Sonra da o katmanın biaslerini ekleyeceğiz. O da B iki. Böylece ikinci katmanın e, çıktısını elde edeceğiz. Z iki. Ama bu Z iki direkt işimize yaramıyor. Çünkü onlar e, büyük sayılar. Bunları da normalize etmek için bu sefer ikincil aktivasyon fonksiyonu. Burada aslında düşünürseniz mesela normalde yaptığımız şeyde G bir dediğimiz şey ReLU'ya veya e, hiperbolik tanjanta veya sigmoid'e benzerken ikinci G iki dediğimiz şey burada softmax'a karşılık geliyor. Dolayısıyla istediğimiz fonksiyonları buraya yerleştirerek e, ve e, ne yapabiliriz? Çok katmanlı istediğimiz kadar katmana neural network'ü e, ilerletebiliriz. Bunu genelleştirdiğimizde dolayısıyla Z bir böyle hesaplandı. A bir, Z iki, A iki, Z üç, A üç diye de gidebiliriz. O zaman bunu bir döngüyle yazabilmemiz mümkün. Dolayısıyla n katmanlı bir e, sinir ağında Z I dediğimiz şey W I ile çarpılacak. Buradan takip edin denklemden Z bir ve A I eksi bir, yani bir önceki katmanın çıktısını alacak. Artı bu katmanın biaslerini alacak. Sonra bu Z'yi de alacağız, bir fonksiyona sokacağız. Aktivasyon fonksiyonu, bu seviyedeki aktivasyon fonksiyonu. Ve bu seviyedeki çıktıyı elde edeceğiz. Bunu n defa yaptığımız zaman son çıktı da bizim için istediğimiz çıktı olacak. Yani A N de bizim istediğimiz fonksiyon olacak. Peki niye doğrusal olmayan fonksiyonlara ihtiyacımız var? Çünkü doğrusal olmayan fonksiyonlar, doğrusal fonksiyonlar koyduğumuz zaman aslında do-, gene doğrusal bir e, fonksiyon elde ediyoruz. Hemen örneği yapalım. Z bir W bir x artı B bir'di buradaki örnekte. Şurada. Z iki'de W iki e, A bir artı B iki'di. E, A dediğimiz şey direkt bu olsun.
Onu yerine koyarsak, yani Z bir yerine W bir X artı B biri koyarsak, yani iki doğrusal fonksiyonu birleştirirsek sonuç W iki W bir X artı W iki B bir artı B iki oluyor. W iki B bir ve B iki zaten bir X cinsinde olan bir şey değil. Bias gibi bir şey. W iki W bir de iki tane matrisin çarpımı, gene bir matris. Dolayısıyla sonuç aslında gene X ile çarpılan bir matris artı gene bir bias unit oluyor. Bu da aslında gene bir doğrusal fonksiyon. Dolayısıyla doğrusal fonksiyonların birleşimi doğrusal fonksiyon olduğu için doğrusal katmanları üst üste yerleştirmek bize sonucu götürmüyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Ee, araya doğrusal olmayan bir şey katmamız lazım. O da işte aktivasyon fonksiyonuna karşılık. Son olarak bias unit'i de değiştirmemiz lazım. Çünkü tamam, bias unit güzel, doğru ama bias unit'i gösterimde kafamızı karıştırıyor. Çünkü her seferinde bir tane de B diye bir vektör var. O yüzden de bu aşamadan itibaren B'yi kaldıracağız. Nasıl kaldıramayız ki aslında? Bias unit'e ihtiyacımız var hatırlarsak. Sıfırdan geçme olduğu için. Hayır, şunu yapacağız. B'yi aslında girdinin içine katacağız. Ve weight'ler de ona göre ayarlanacak. Diyeceğiz ki B dediğimiz şey aslında girdinin, yani o katmanın girdisinin, yani A'yı da hatırlarsak yukarıda bahsetmiştik. O katmanın ilk elemanının bir olmasına karşılık geliyor. İndeksleri de hatırlarsak birde başlat, birden başlatmıştık. Ee, A'ları burada hatırlarsak vektör olarak e, konuştuğumuzda. Sıfırı da oraya katarak aslında sıfır indeksi bilgisayar mühendisliğinde olduğu gibi bire karşılık gelecek. Dolayısıyla sıfır indeksi bire karşılık gelecek. Diğerleri de normal girdiye karşılık gelecek. O şekilde ifade ettiğimiz zaman artık H'yi W X artı B yazmak yerine normal W X yazabiliyoruz. Girdilerimiz normal e, x birden x n sıfıra gitmek yerine artık bir x e, bir x n sıfır, yani x sıfır x n sıfır olmuş oluyor. Dolayısıyla fonksiyonumuz da şuna dönüşmüş oluyor. Burada da işte bias unit'in bakın neye dönüştüğünü görüyoruz. X bu artı bir burada B bias olduğu için bunu alıp en tepeye koyuyoruz. Artık x sıfır diye bir inputumuz var. X, inputlar x birden başlıyordu. O x sıfır da default tabii. Dolayısıyla bir şey değiştirmedik aslında. Sadece bir terminolojik bir e, değişiklik yapmış olduk. Evet, bugünlük bu kadar.